Ben İmamoğlu'nu soruyorum. Kararı haklı mı buldunuz, haksız mı buldunuz?
Ya şimdi Türkiye'de adalet sistemine baktığın zaman zaten Türkiye'deki adalet sistemi çökmüş bir şekilde. Şimdi
Aha.
geçen gün bir abla C H P'den girdi, M H P'den çıktı, yok bilmem onu şey yaptı.
Bu
Aman dayı, aman. Sarhoştu o, sarhoştu, boş ver.
Budur. Bunu konuş, Osmanlı'yı değil.
Osmanlı değil, gel buraya gel.
Şey yap, tamam, söz ver ona, sıkıntı yok.
Tamam, sizi de dinleyeyim.
Şimdi şöyle bir şey var. Hiçbir ülkede ben görmedim bugüne kadar bir ülkenin cumhurbaşkanı gelsin, belediye başkanını karşısına alsın. Onunla alakalı işte dava üstüne dava, karalama kampanyaları vesaire. Ekrem İmamoğlu'nun ne yaptığını çok fazla göremiyoruz. Şundan dolayı televizyon kanalları sadece karalama kampanyaları üzerinden gidiyor. Yok işte şununla balık yedi, yok şunu yaptı, tatile gitti. Ya bunlar bir insanın... E, Yani herkes yapıyor ama şöyle bir durum var.
Biz de yapıyoruz yani.
Öyle noktaya getiriyor, getiriliyor ki sanki e, yanlış bir şey yapılıyormuş gibi. Yani bir insanla bu kadar uğraşılıyorsa ya kendine çok büyük bir rakip olarak görülüyordur. Hani başka bir şeyini görmemişsindir, iyi yönetiyordur, bir sıkıntısı yoktur. Sen bel altı vuruyorsundur. Ben bu şekilde görüyorum. Mansur Yavaş, Mansur Yavaş mesela şu an yine e, muhalefet kesimlerinin çok büyük adaylarından bir tanesi. Belki Ekrem İmamoğlu tarafından anketlerde çok daha fazla destekleniyor ama kimse gitmiyor üstüne. Çünkü adam en ufak bir taviz bile vermiyor. Yani bir açığını göstermiyor. Ekrem İmamoğlu
Yani olması gerekeni yapıyor. Memur aslında yani o da. Yani memurluğunu yerine getiriyor. Siyasete karışmıyor.
Ama
İstanbul biraz daha mı siyasileşti? Hizmet yarışından çıktı da.
Çok göz önünde bulundu. Özellikle bu seçimlerde ve ilk seçimden sonra ikinci seçimin çok daha ezici bir şekilde kazanılmasından sonra iş şeye döndü artık. Yani nasıl diyeyim bunu?
Çocuk oyunu
Ya savaşa döndü ya. Hani e, nasıl diyeyim? Ne denir buna ya? Gerçekten çocuk, çocuk oyununa döndü. Hani çok çok saçma bir durum. Yani bu beni yendi, e ben buna karşı yapayım, savaş açayım.
Aynen, aynen.
Hayır, herkes kendi yaptığını gösterebilir yani. Burası demokratik bir ülke. Herkes çıksın sandığa. En iyi aday kimse, toplum tarafından en çok sempati duyulan, en güvenilen aday kimse muhalefet tarafından çıkar. Karşı tarafta adayını çıkar ki Recep Tayyip Erdoğan kendini söylüyor ilginç bir şekilde ki sınırını da doldurdu.
Ana, ana, anayasaya da bu şeydir zaten.
O şekilde insanlar oyunu verir.
Anayasal bir suç.
Şu anki e, ekonomik durumda göz önünde bulundurarak insan oyla oyunu verir ve bu şekilde sonuçlanır. Ama bel altına vurmanın çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Biz yurt dışına gittiğimiz zaman, ki gitmemiz çok zor, İnsanlar şunu demesin ya Türkiye bununla biliniyor, Türkiye işte adaletsizliğiyle biliniyor, Türkiye ekonomisinin kötü olmasıyla biliniyor demesin. Yani biz yurt dışına çık- çıktığımız zaman insanlar bizim iyi yönlerimizi konuşsun. Ee, şey muamelesi görmeyelim yani üçüncü sınıf insan muamelesi görmeyelim.
Pasaportumuzun değeri düştü mü peki sizce?
Zaten bu geçenlerde açıklandı sıralama.
Şey almak çok zor. Şu an vize almak çok zor yani, eskisi gibi değil.
Yani benim on yıllık pasaportum var ama hiçbir yere gidemiyorum. Nasıl gideceğim? Nasıl yani döviz kuruna baktığımızda da bir yere gidemiyorum. Vize almaya kalktığımda da bir yere gidemiyorum. Pasaport duruyor evde öyle. on yıllık pasaport duruyor.
Biz mülteci sınıfına düştük yani. Şimdi vize almaya gittiğinde adam şey yapar, muhtemelen kalır, kaçak bile olsa bizim benim ülkemde kalır diye bakar. O yüzden yani o sınıfa göre değerlendiriyor vizelerde artık.
O şekilde.
Hani herkes, bütün Avrupa ülkeleri bir taraftan gidiyor ya, sen ayrı bir taraftan değerlendiriyorsun. Ya bu çok bizim hani
Aranıyoruz artık. Eskiden yoktu öyle.
bu hani bir Atatürk ülkesinde, Atatürk'ün kurmuş olduğu bir ülkede, çok güzel vizyonlar olan bir ülkede bugüne geldiğimiz nokta ya çok üzücü olduğunu düşünüyorum ben ya.
Bunun tek nedeni de bence siyasal İslam e, şey e, neydi? Siyasal İslam aynen.
Siyasal İslam.
Yani ayrılması gerek. Her şey ayrı zaten. Tükürdüm ya. Her <laughs> her şey her şey ayrı olmalı yani. Bir adam namaz kılıyorsa bana ne yani?
Ben mesela
Kılmıyorsa da bana ne? Ülkeyi yönetsin benim için yeterli. Ben imam imam tutmuyorum yani.
yani bir insan Müslüman da olabilir. Bir insan Müslüman olur, Atatürkçü olur, aynı zamanda Osmanlıcı da olabilir ben, bence. Yani ben öyle düşünüyorum. Osmanlı'ya da bağlı bir insanım, milliyetçi olarak da görüyorum kendimi. Müslümanım da aynı zamanda Atatürkçüyüm. Hani bunları şey yapmamak lazım. Ya sen şusun şu olamazsın, busun bu olamazsın. Bu çok büyük bir ayrıştırma politikası olduğunu düşünüyorum. O yüzden yani şey olmamız lazım ya, hani bu çok söyleniyor ama birlik beraberlik. Ya bence bunun olması gerekiyor artık. Ya sen şusun sen busun diye insanların birbirinden ayrıştırılmaması gerekiyor. Ama bunu en çok da baştakiler yapıyor. E, bunu yapmayan bir liderin gelmesi gerektiğini düşünüyorum bu ülkenin başına.
Aynen zaten.
Çıktığımdan bu yana herkes bölündü.
Aynen.
Şimdi e, karşındaki insanla siyaset konuşmaya kalkıyorsun. Karşındaki insan A K P'li atıyorum. Ya o adam şunu yaptı, o adam bunu yaptı. Kardeşim yaptı.
Yapacak zaten.
Devlete yapılan bir şey.
Yapması zorunda.
Şimdi sen vergi veriyorsun. Bu vatandaş vergi veriyor, öbürü vergi veriyor.
Aynen.
Bunu kimin parasıyla yapıyor? Kendi babasının parasıyla yapmıyor.
Aynen.
Devletin parasıyla yapıyor. Ve yaptığı bütün her şeyde Türkiye Cumhuriyeti borçlanıyor. E, Türkiye Cumhuriyeti dediğin zaman bu millet borçlanıyor. Adama diyorum ki elli yıl sonra bizim olacakmış. Lan adam Türkiye'nin işini boşalttıktan sonra benim olan bir şey benim değildir ki zaten.
Tabii. elli yıl sonra görsek bile zaten.
Şeker fabrikaları satıldı. Kağıt fabrikaları satıldı. TEDAŞ satıldı. O satıldı, bu satıldı. Türkiye'nin her şeyi satıldı. Bunların hepsi satılırken ya özelleştirirsin, adam şey yapıyor. Yok işte çalışan
Şey satıldı Türkiye'de.
vatandaş diyor ki ben orada çalışıyorum diyor, özelleştirilsin.
Şey satıldı, ne satıldı?
O adam diyor çalışmamak için oraya makineye bir şey atıyor. Ya kardeşim onu yapan insan zaten dininden birinci şüphe edersin. İkincisi vicdanından şüphe edersin. O adamın yani Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayacak bir insan olmadığının kanaatine varırsın, gidersin üst yönetimden birine şikayet edersin, gerekli işlemler yapılır. Ama bizim insanımız ne? Ben burada çalışayım ama sesim çıkmasın, ben burada iyiyim, böyle devam edelim. Şimdi daha öncesinde şehit haberi geldiği zaman millet sokağa dökülürdü, miting yapardı. Şehidi anardı.
Evet. Tabii biz
O bile normal.
Şimdi, şimdi ne oluyor?
lisedeyken çıkardık ve heykele falan şehit oldu.
Gazetenin en alt köşesinde şehidimiz var. Haberlerde geçiyor, şehidimiz var. Hangimiz çıkıp da bir şurada miting yapabiliyoruz?
Her şey değişiyor.
Biraz bizde de bizde de suç var, evet.
Günden güne, günden güne, günden güne. Neden? Düşünmüyoruz. Vatandaşı, herkesi.
Ben bir şey söyleyeyim ben de. Benim çocuğum da asker.
Evet abi.
Benim çocuğum da asker. O, o, o senin dediğin zamanda on tane on beş tane günde şehit geliyordu.
Gel abi gel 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 buraya gel.
Şu an bir tane geliyor. Ayda bir tane, ayda iki tane geliyor.
İyi bir şey mi şimdi bu?
Heh.
Onu anlamadım.
Sen şimdi abi bu ay, bu ay kaç tane bu ay kaç tane şehidim var?
İyi bir şey, iyi şey. Düştü, düştü. Düştü en azı, en azı. Ben savunarak değil.
Bu ay kaç tane şehidim var?
Bak bir dakika ben sav...
Ben sana bir şey söylüyorum. Bu ay kaç tane şehidim var?
Abi bir dakika ben bir şey diyorum sana.
Örnek verdi ya.
Ben, ben ya ben ama ama sen ben dinlemiyorsun.
Tamam örnek verdi de ben de bu ay kaç şehidim var dedim. Haberin var mı?
Ben diyorum ki ben altmış sekiz yaşındayım. Ben bu yaşa kadar neler gördüm.
Tamam abi.
Ben hiç kimseyi de savunmuyorum. O dediğin zaman da çok şehit geliyordu. Ben de koşuyordum.
Bir tane şehit geldiği zaman da çıkıyordun abi ondan.
Ama ama bir tane şehit geldiği zaman da bizim hepimizi ilgilendirir. Ben de çok üzülüyorum. Ben oturup ağlıyorum burada. Benim çocuğum da asker. Subay benim kendi çocuğum.
Canciğer kardeşim şehit oldu Suriye'de.
Ya demek istediğim, dediğine haklısın ama şu, şu an daha azaldı bu.
Şu an şöyle olmuş olabilir mi peki sizce? Eski şehit cenazelerini hatırlar mısınız? Peki bir de şimdiki şehit cenazelerini hatırlayın. Haberleri, televizyonda görüntüleri, o kalabalığın toplanmasını. Şu an neden biz şehitlere daha duyarsız olduk sizce?
İşte duyarlı olmamız lazım. Ben de bunu diyorum. Şu an şehit yani P K K'nın üstüne çok gidildiği için, P K K Türkiye'den dış e, atıldığı için ne oldu? Ya at, kim atıyor diyor?
Kim atıyor?
P K K şu an eskisi gibi değil.
Hiçbir şekilde atılan yok abi. Abi bak ben sana şunu ben sana şöyle söyleyeyim.
Peki biz milliyetçiliği ayaklar altına aldık demişlerdi.
Değil. Bir tane bak.
Bak burayı
Senin abi bir dakika abi.
Az bir şey daha söyleyeyim. Bak bir dakika.
P K K'yı destekleyen bütün siyasilerin çoğu bunları destekliyor.
Ya olabilir. Ben onu demiyorum. De, demek şu an az yok.
Sen şimdi sanma ki bak adam ne dedi?
Evet.
Evet hayır oylamasında bize oylamada vermezseniz dedi bombalar patlamaya devam edecek dedi. Arkasından İstanbul'da, Ankara'da bomba patladı. Sen şimdi ne düşünüyorsun? Mantıken söyle bana ne düşünürsün? Bunu söyleyen bir siyasi. Bunu söylüyor, arkasından bomba patlıyor.
Senin düşüncenle ben de katılıyorum senin düşüncene.
E
Demek istediğim burada şu. Yani önceden e, çıkıp bağırıyorduk, çağırıyorduk, şey yürüyüş yapıyorduk diyorum. O zaman da çok şehit, şu an şehit yok diyorum şimdi.
yapamıyorsun şu anda. Şu anda yapamıyorsun.
İşte yapamıyor değil.
Şehidin olması değil.
Şimdi şehit sayılarını
Bak şimdi.
Alamıyorsun.
istatistiklere göre incelerseniz şehit sayılarında bir azalma yok. Aksine artış var. Ancak artık bunlar duyulmuyor.
Günlük atıyorum günde bir
Ben, benim çocuğum da o da görev yapıyor.
Tamam işte duyulmuyor. Eskisi gibi haberleştirilmiyor.
Duyulmuyor değil. Yani e,
duyulmuyor.
iki bin on yedide askerliğimi yaptım. Her cuma, cuma olması lazım.
Şöyle dön, şöyle dön.
Ee, şey yapardık. Şehit isimlerini okuyup saygı duruşunda bulunurduk. Hayat hikayelerini ve bunların hiçbiri televizyonda verilmiyordu. Biz her hafta on tane on iki tane şehit ismi okunup saygı duruşunda bulunuyorduk. Bu kesinlikle verilmiyor.
nelerden geçiyor biliyor musun? Binbaşı'yı koydular şeye, kamyonetin arkasına. Bavulunu da koydular. Gönder. Biz öyle zamanlar gördük. Şu zamanda iyiyiz demek istiyorum. Aa, bunun daha güzeli olur. Biz ona sarılırız. Daha güzeli gelsin diye. Ben bunu istiyorum.
Demek istediğini ben şimdi anlıyorum. Şehitler güzel duble yollardan geliyor ya abi, onu söylüyor şu anda bana.
Daha rahat geliyor. Cenaze arabalarını aldılar. Cenaze arabalarına şehitler çok kolay biniyor. Yani o ananın babanın hiçbir şeyi yok.
Ya dayı sen öyle diyorsun da Cumhurbaşkanı televizyonda birkaç şehit diyor.
Yani bizim şu an söylediğimiz olayla abinin düşündüğü olay çok farklı.
Ya birkaç şehit ne demek ya? Yani sen bu kadar önemsizleştiremezsin şehitleri.
O kadar şehit veriliyor, kimse bir yere çıkamıyor. E Y T toplansın hadi çıksınlar şurada bir miting yapalım.
Ya şimdi de verilmiyor.
elli tane yerden izin alman gerekiyor. Es-
Haber yasağı da geliyor zaten sürekli.
Eskiden hiçbir şekilde bir şey yoktu. Çıkıyordun her, her türlü her şeyi yapabiliyor. Gelen adam her türlü yasağı koyarak e, Twitter'da bana bunu yaptılar, Twitter'ı kapat. Facebook'ta bana bunu yaptılar, onu kapat. Ya sosyal medyadır, tamam amenna. Olumlu olumsuz herkes her türlü haberi yapıyor. Yorum olarak yapıyor. Ama şimdi E Y T ile ilgili haberler okuyorum. elli tane yerde E Y T çıktı. elli yaş sınırı verdi. Şunu verdi, bunu verdi. Kardeşim adam gibi açıklama siz yapın ki biz de dinleyelim. Ama adam gibi bir açıklama yapan ne bir milletvekili var, ne bir bakan var, ne bir, bir başka birisi var. Herkes, herkes onu farklı yorumluyor.
Sürekli bir kulis haberi yürüyor değil mi?
Şimdi vatandaş neye inanacak? Vatandaş da inanacağı şeyi şaşırıyor. E sen şimdi Allah'a inancın var. Allah'a inancın var da kardeşim bir siyasiyi birbirine bir küfür eder. Daha düne kadar Bahçeli ile Erdoğan birbirine yedi bitirdilerdi. Yok Persil alacağım, Tursil atacağım, şuraya yıkacağım. Milliyetçilere o kadar laf söylediler. E şimdi ne oldu? Canciğer kuzu sarma oldular, ortak oldular. E şimdi sen bunları yapıyorsun. Ben bunların hepsini görüyorum. Ben milliyetçi adamım. Ben hepsini araştırıyorum. Hepsini dinliyorum, okuyorum. Bir kitabı açtığın zaman ön sayfasına bakmıyorsun. İçini karıştırman lazım. Okuman lazım ki anlayasın. E bizimkiler ne yapıyor? Bu gençler olarak da söyleyeyim. Yaşlı amcalar olarak da söyleyeyim. Kitabın başına bakıyoruz. Ya iyi değil. Okumuyoruz. Ben iki işte çalışıyorum. Gündüz bir iş, gece başka bir iş. Yetmiyor. Ayda on bir bin lira para ödüyorum. Yetmiyor, hala yetmiyor. E, asgari ücrete zam gelecek. Neye gelecek? Şu anda başladı zamlar. Her şeye zam geldi.
Sendikalar önerilerini veriyorlar.
Ver, versene. Verdiği bir şey değişmeyecek ki. Ekmeği beş liraya alıyorsun şu anda. Yılbaşından sonra bu ekmeğe zam gelecek. Sen öneriyi sunuyorsun. yedi buçuk lira oldu veyahut da altı lira oldu ekmek. Fiyat farkına bak. E şu an adamın bir tanesiyle ben geçen de ablayla da konuştum hatta sizin röportajınızda. Avrupa'da bin sekiz yüz dolar adam para alıyor. Kaç tane ekmek alıyor? bir dolardan bin sekiz yüz ekmek alıyor. Asgari ücret Türkiye'de beş bin beş yüz lira. Kaç tane ekmek alıyor? bin yüz tane ekmek alıyorsun. Ya arkadaş en açık örneğine bununla git. Senin yani asgari ücret Avrupa ile kıyaslamıyorsun. Ama bu insan burada oradaki adamdan daha alt seviyede, Avrupa'daki insanın da yani asgari ücretle geçinen bin sekiz yüz dolarla geçiren de yüzde beşlik kısım. Türkiye'de altmış milyon insanın hemen hemen çoğu asgari ücret, yani yarısı.
yüzde kırk altı bizde. Ha, kayıt sürem de olmuş. Çok teşekkür ediyorum size.